Arkadaşlar, serin ve huzurlu bir ormanda hayvanları arıyoruz. Baba sence buralarda olur mu hayvanlar?
Canlı yayın yapalım mı?
Dur tamam yapalım da. Sence buralarda hayvan var mıdır? Yoksa yok.
Bakalım.
En son kaplumbağa görmüştük çünkü. Bak şuralara saklanmış olabilir o kaplumbağa.
Bir aşağıya bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir şey bulamadık.
Alt kısmına bakalım.
Hatırlıyorsanız kaplumbağa görmüştük. Kertenkele görmüştük. Bir de panter görmüştük en son. Hatta panterden korkmuştum. Burada kertenkele vardı baba.
Gidelim bakalım.
Belki o tarafta bir şeyler vardır o taraf.
Sen gidelim, ben o tarafa gidelim.
Hı?
Sen yürü, bir bakalım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Derinlik bir yere doğru ormanların içinde gidiyoruz. Acaba nereye doğru gideceğiz? Bu ormanlar bizi nereye doğru götürüyor acaba? Burada bir hayvan görebilir miyiz? Çok ormanlık bir yere benziyor. Maalesef arkadaşlar bir hayvan bulamadık. Ama geçen yıl kaplumbağa bulmuştuk, hatırlıyor musunuz? Panter de bulmuştuk. Bir de kertenkele bulmuştuk.
Evet.
O Batu.
Hasan Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olasın, nasılsınız?
Teşekkürler. Çocuklarla dolaşıyoruz.
Aynen.
Çıkar bakalım.
Şurada bir şey olmalı baba. Burada kertenkele vardı en son gördüğünüzde.
Yakalayalım.
Ama yok. Şuraya çıkayım daha rahat görürüm ama.
Tamam ki.
Şuradan çıkıyorum ben. Burada bir hayvan yok. Yok.
Düşersin ama. İçinden yürü bence.
Düşman. Her an bir hayvan görebilirim. Yo baba, biz geçen sefer nasıl denk gelmişti ya onlar?
Evet.
Ya geçen sefer şanslıydık. Bu sefer gelmiyor artık hayvan hayvan. Aa, belki oralarda olabilirler.
Hayır, bu şekilde.
Merak ediyorum ve babamın gittiği yere ben de gidiyorum. Aha, ah baba, kertenkele miydi var? Orada. Oradaydı galiba ama. Ben de geliyorum. Ah. Ah. Ay, garip bir yere doğru gidiyoruz arkadaşlar işte.
Burada kesin bayağı hayvan vardır diye düşünüyorum. Çünkü buraya daha önce hiç gitmedim.
Evet, aslında buraya kertenkele mantar olabilir yani. Çok güzel bir ortam.
Evet, burada hayvan olabilir bence. Ya baba git git bir hayvan bulamadık. Ne zaman bulacağız?
Hayır.
Geçen sefer nasıl denk gelmişti öyle kardeş?
Evet, kaplumbağa görsek çok güzel olur buralarda. Hiç yok.
Evet, geçen sefer görmüştük. Geçen sefer şey de gelmişti. Kertenkele ve panter.
Evet. Bugün hepsi herhalde.
Panter dediğim siyah kedi.
Evet. Uyuyorlar mı? Ne yapıyor?
Galiba. Ama kaplumbağanın yerini bulmuştuk hatırlıyorsak.
Ya çok.
Belki oraya bakalım. Oradadır belki.
Evet ya, o kaplumbağa buranın kaplumbağası değil mi?
Yok ama o çalıların arasına girmişti.
Evet.
Bence gel oraya bakalım.
Hadi bakalım.
Kaplumbağayı mı arıyorsun?
Başlayalım. Ha.
Şu avlunun diğer tarafında basamaklar var ya şöyle.
Ha, yukarı bak.
Orada yatıyordu.
Tamam, hadi bakalım. Şey.
Aa, çok güzel ha.
Hadi bakalım. Gel yukarı çıkalım.
Doğa çekimi yapıyoruz. Doğa çekimi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaplumbağaya doğru gidiyoruz. Diyor. Doğa.
Şimdi şöyle yapalım. Şu an hiçbir şey bulamadık. Yaptığımız çekimler hep boşa gitti. İptal edelim bence.